Hanımefendiler sormuşlar, uzun tırnakla namaz kılınır mı diye. Ee, tabi bazı insanlar tırnaklarını uzata, uzatıyorlar. Ee, böyle bir alışkanlıkları var. Tabi bu erkek veya kadın fark etmez aslında. Çünkü erkekler içerisinde de belki bütün tırnaklarını değil de bazı tırnaklarını uzatanlar var. Öyle bir, bir, bir şeydi böyle, bir modaydı bir ara. Şu anda devam ediyor mu ne kadar bilmiyorum ama mutlaka uyanlar vardır ona. Efendim uzun tırnak, tırnağın uzun olması. Üzerinde oje yok ama yani tek başına tırnak. Uzun tırnak namaza, abdeste engel değil. Abdeste niye engel değil? E çünkü tırnak ıslanıyor. Tırnak ıslandıktan sonra, su tırnağa değdikten sonra abdeste engel bir durum söz konusu değil. Çünkü elleri yıkamak sünnet abdestte ama kolları yıkamak farzdır. E, tırnak da kolun içerisinde, o nedenle tırnağın ıslanması gerekiyor, suyun değmesi gerekiyor. Abdestte de gusülde de, yani boy abdestinde de. Ama sadece uzun olan tırnak buna engel değil. Yani bir daha söylüyorum, uzun tırnak abdeste ve gusüle engel değil, tek şu şartla altının çok temiz olması gerekir. Yani kir barındırmayacak, altı temiz olacak. Eğer temizse şayet efendim tırnağın uzun olması namazda ve abdeste bir engel oluşturmuyor diye o sorunun cevabını vermiş olalım. Tabi bu şu demek değildir. Nihat Hoca dedi ki tırnaklarınızı uzatın. Nihat Hoca öyle bir şey söylemedi. Yani bizim sözlerimizden bu tür anlamlar çıkarılmasın ama ortada olan ne? Benim tırnağım uzun, abdest alsam geçerli mi? Bu sorunun cevabı bizimki. Yoksa kişi uzatır uzatmaz kendi tercihidir. O bizim alanımızın dışında olan bir şey. Biz sadece işin e, ibadetle ilgili boyutunun cevabını vermek yükümlülüyüz. Vermekle yükümlüyüz. Bunun dışındaki alanlara girmediğimi çok iyi biliyorsunuz e, diye ifade edeyim efendim.